Duyurmaya çalışıyoruz. Çok zorlanıyoruz. Antakya bitmiş, Armutlu bitmiş, Defne bitmiş, Hatay her yer bitmiş. Çok kötü durumda her yer. İnsanlar evlerine giremiyor. Kar, kış, kıyamet. Yardım yok, su yok. Kimse kimseye ulaşamıyor. Çabamızla bir şey yapmaya çalışıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ne olur Hatay dışındakiler, başka şehirdekiler ne olur sesimiz olun. Yalvarıyorum size, sesimiz olun. Çok kötü durumdayız. Ne olur sesimiz olun. Hatay'ı daha fazla öne çıkarsınlar. Çok kötü burası. Çok kötü durumda, perişanız. Yalvarıyorum ne olur. Tanımıyorum kimseyi ama yalvarıyorum, yardım edin. Hepimiz çok kötüyüz. Hepimiz çok zor durumdayız. Çok zor internet buldum. Şarjım da bitecek. Yardım eden yok. İnsanların çığlıkları, yaşlı teyzeler, yaşlı insanlar, çöken binada bekleyenler. Hiçbir şey yapamıyorlar. Yaşlı bir teyzenin bana seslenişi kulağımda kaldı. Yavrum ne olur yardım et bana diyor. Elimden hiçbir şey gelemiyor. Çok kötü bir şey. Elimden hiçbir şey gelemiyor. Yardım eden yok. AFAD yok. Kimse yok burada. Kimse yok. Yardım eden yok. Hatay bitmiş. Yalvarıyorum ne olur. Sadece sesimizi duyurun Hatay için.